Selam saygıdeğer öğretmenim ve arkadaşlarım. Şimdi bugün size iki deney göstereceğim. Birincisi çekim ve itim kuvveti. Arkasındaki mıknatısı bir diğer mıknatısla arabayı ilerletmeye çalışacağız. İkincisinde de bir su bardağının içinde 2 veya 3 mıknatıs birleşebilir mi, kuvveti aynı olabilir mi diye bakacağız.
Şurada bakır telimiz var. Bunu çekti gördüğünüz gibi. Sonra burada bir tane şeyimiz var. Anahtar.
Merhaba öğretmenim ve arkadaşlarım. Bugün bir tane deney yapacağız. Mıknatıs, kurşun.
Merhabalar, bugün mıknatıs tarafından maddelerin çekilip çekilmediği deneyini yapacağız. Hemen başlamak istiyorum. Mıknatısımızla ataçları çekip çekmediğine bakıyoruz. Evet, çekti. Bu kadar deneyimiz. Görüşürüz.
Merhaba, ben Belinay. Bugün bir deney yapacağım. Burada mıknatısım var. Çekip çekmediği nesneleri gördük. Metalleri çekiyor, plastikleri çekmiyor.
Merhaba sevgili öğretmenim ve arkadaşlarım. Bugün sizlere mıknatısın yapışan ve yapışmayan maddelerini test edeceğiz.
Evet, şimdi deney yapacağız. Mıknatısın nelere yapışıp yapışmadığına bakacağız. İlk porselen tabaktan başlayacağız.
Bu çekmiyor bayağı. O yüzden buna da cam bardağı da mıknatıs tarafından çekilmezse işaretliyorum. İyi değil. Bunu da sileyim. Sildim. Oldu.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size bir deney yapacağız. Deneyimizde de şöyle bir şey olacak. Mıknatısı bakalım neler çekiyor, çekmiyor. Şimdi buraya çekenleri, buraya da çekmeyenleri koyacağız.
Bakır tel, iğne, çivi, ataş ama çekmeyenlerimiz kurşun kalem, silgi, anahtar, cam bardak, porselen. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.